İlk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim ailece.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Ee, iyi kandiller diliyorum bütün e, izleyenlere, dinleyenlere.
Size de efendim.
Tabii.
Çok teşekkürler. Ee, bugün duygusal açlığı ve doyumsuzluğu konuşacağız.
Rica ederim.
Duygusal açlık nedir diye sorayım size.
Tabii yani duygusal açlık e, kişinin e, <clears throat> bir e, fizyolojik açlık hissi var.
Hı hı.
Kan şekeri düşer, yemek e, e, açlık duygusu oluşur. Duygusal açlıkta da kişinin kan şekeri düşmediği halde devamlı yemek yeme iştahı oluşur kişide.
Hı hı. Hı hı.
Duygusal açlık, yani vücudun ihtiyacı olmadığı zaman psikolojik nedenlerle yemek yemeye iştah hissetmesi, arzu hissetmesi.
Peki neden oluyor bu hocam? Yani normalde evet fiz- fizyolojik olarak yemeğe ihtiyacımız var, acıkıyoruz.
<clears throat> Bu tabii.
Ama bu duygusal açlık neden kaynaklanıyor?
Bu duygusal açlık şu anda yapılan, yani son zamanlarda çok üzerinde durulan bir konu. Ee, sebebi obezite. Yani duygusal açlıkla obezite arasında sebep sonuç ilişkisi var.
Hı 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 hı.
Yani kişinin vücudunun işi, yemeğe ihtiyacı olmadığı halde kişi e, devamlı yemek yemek istiyor. Ve olumlu duygular için yediği yemekler farklı, olumsuz duygular için yediği yemekler farklı olduğu tespit edilmiş kişilerin. E, böyle bir durumda yani fizyolojik nedenlerle değil, psikolojik nedenlerle yemek yiyor.
Hı hı.
İhtiyacı da olmadığı için vücutta hemen kiloya dönüşüyor. Enerjisi yüksek şeyler yiyor çoğu zaman da.
Hı hı.
E, obeziteye sebep oluyor diye tespit edilmiş. Bir de yani yüzde elli beş oranında e, eş, eşlik eden depresyon var obeziteyle e, şey arasında, e, depresyon arasında.
Hı.
Yani çok yüksek bir oran. Yani obezite olan kişilerin yüzde elli beşi, e, depresyon olan kişilerin içerisinde yüzde elli beş oranında e, obezite ihtimali yüksek çıkıyor.
Evet, evet. Hı hı.
Yani bu, bu da e, önemli bir şey. Yani nedensellik ilişkisi var. Bu nedenle duygusal açlık diye ayrı bir tanım yapıldı.
Hı hı.
Şu anda bunun e, böyle e, de, e, patolojisiyle ilgili yeterli bir yer olmadığı için sınıflandırma kitaplarına girmedi.
Hı hı.
Ama onunla ilgili çok e, ayrı bir hastalık olarak değil, hastalıklara neden olan, yani yaşam tarzı değişikliğinin bir sonucu olarak ortaya çıkan e, modern yaşamın getirdiği bir e, küresel sorun olarak e, gözüküyor şu anda duygusal açlık hissi ve doyumsuzluk.
Hı hı.
Kişi e, tekrar yiyor, tekrar yiyor. Hatta böyle aynı anda üç dört tane baklava dilimini götürüyor.
Doyma duygusunu kaybediyor.
Tabii doyma duygusunu kaybediyor. Hatta burada doyma, iştah, açlıkla ilgili sistem araştırırsan beynin hipotalamus bölgesi var.
Hı hı.
Hipotalamus bölgesi açlık ve toklukla ilgili kimyasallar var, salgılıyor beyin. Yani kişi mesela hatta şeydir, şöyle bir ilginç bir anne karnındaki çocuk, çocuğun vücut hareketleri ölçülüyor. Yani diyelim bir dakikada kaç dakika tane kaç hareket yapıyor diye ölçülüyor.
Evet.
Anneye çikolata veriliyor. Anneye, anne karnında çocuk.
Hı hı. Hı hı.
Daha çikolata annenin kanına karışmadan anne çikolata yediği zaman çocukta hareketlilik artıyor.
Hı.
Anne karnındaki çocukta. Yani aslında yani anne o çikolata yediği zaman beyinde hemen mutlulukla ilgili kimyasallar salgılanıyor. O kanda tabii kan devamlı dört, bir kadında ortalama dört kilo, erkekte de altı kilo civarında kan vardı. O kan yani bir, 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 ya otuz kırk saniye içinde dönüyor vücutta devamlı.
Hı hı.
Beyin o kana serotonini boca ettiği zaman hemen çocuğun kanına geçiyor.
Hı hı.
Çocuk sanki kendisi yemiş gibi haz alıyor ve hareketliliği artıyor çocuğun. Anne karnındaki çocuğun.
Hı hı.
Yani bu kimyasal yolla mesajlaşıyor çocukla annenin beyni. <clears throat> bu, bu, bu şekilde. Yani bu da işte bir duygusal açlıkta bu şekilde. Yani ve çocuk o anda bir, bir şey yemediği halde yemiş gibi
Hı hı. Hı hı.
bir şey, duygu hissediyor çocukta. Sevinç duygusu oluşuyor.
Çünkü beyni etkiliyor gıdalar ve yeme davranışı.
Tabii. Gıdalar. Aynen öyle.
Nasıl etkiliyor hocam?
Beyni, beyindeki o açlık, tokluk kişi e, diyelim şimdi Ramazan'dayız. Ramazan'da ne diyoruz? Ben e, iftar saate kadar yemeyeceğim diye kişi kendisini programladığı zaman beynini o saate kadar daha önce normalde öğlen mide kıvranırken açlıktan yemek yeme vakti onu hissetmiyor.
Evet.
Çünkü inanarak ben yemeyeceğim diye beynini şartlandırdığı için zihinsel şartlanma demek aslında beyni programlama demek.
Evet.
Bunu yaptığı zaman beyin o, o saate kadar beyinde acıktın bir şeyleri ye mesajı gitmiyor, beyinden çıkmıyor.
Hmm.
Bu açlık hormonu salgılıyor beyin.
Evet.
Açlık ve toklukla ilgili kimyasallar salgılıyor. Sen akşam yiyeceksin diyor. Açlık kimyasallar salgılanmadığı için kişi midesi kazınma duygusu, açlık hissi, yeme isteği olmuyor. İşte bu kişi duygusal açlık olan kişiler beyinleri devamlı sen açsın bir şeyler ye mesajı üretiyor kişilerde.
Hı hı. Hmm, aç da hissediyorlar aslında yani kendilerini.
Hissediyorlar tabii, kesin hissediyorlar, yiyorlar ama fizyolojik olarak kan şekerleri açlığa şey değil, beyin hatalı alarm veriyor bu kişilerde.
Hı hı. Hı hı. Peki nasıl ayırt edilebilir hocam?
Hatalı.
Bir kişi kendisinde duygusal açlık sorunu olduğunu nasıl anlayabilir?
Ee, onu şöyle anlayabilir kişi daha çok diyelim E, böyle e, mesela öfkelendiği zaman hemen bir şeyler yemeye çalışıyoruz. Kı, yani kızdığı zaman, sinirlendiği zaman, olumsuz hissettiği zaman yahut bazen de olumlu hissettiği zaman, kişi kendini iyi hissettiği zaman hemen bir şeyler yemeye doğru kendisini e, yönlendiriyorsa bu yeme e, daha çok atıştırma şeklinde oluyor. Ara, aralardaki yemeler şeklinde oluyor. Yani duygusal iniş çıkışlarla yemek yeme davranışı arasında çok yakın ilişki var. Yani bu, bu ilişki, yani kişinin kendini gözlemleyebilen bir kişi e, e, yemek yeme davranışını kontrol edebilir.
Hı hı.
Kendini gözlemlemesi çok çok önemli burada kişinin.
Hı hı. Hı hı.
E, kendini
Ama açlık hissediyorsa nasıl bunun üstesinden gelebiliyor o durumda?
tabii yani <clears throat> o açlık hissettiği zaman kişi e, yemek yeme ile ilgili e, bir duygu geliyor, bir his, istek geliyor. Mesela bir şeye morali bozuldu.
Hı hı.
Morali bozulduğu zaman e, <clears throat> hemen kalkıp mutfağa gitmek istiyor.
Hı hı.
Ya diyor ki ben şu anda normalde yemeği yedim bir, bir iki saat önce. Şu anda gidip de bunu tekrar yememin, vücudumun ihtiyacı yok. Ama beynim e, rahatlama tekniği olarak yemek yemeyi kullanıyor bu kişiler.
Hı hı.
Yani biraz kültürel öğrenmeyle de çok yakından ilgili.
Hı hı.
Ben hiç unutmam, böyle Gaziantep'li bir iş adamı gelmişti bana. elli küsur yaşlarında.
Evet.
E, dedi ki öyle depresyona girmiş, dahiliyeci göndermiş bize. E, işte iç hastalıklar uzmanına gitmiş, demiş ki senin bak tansiyon var, kalpte şu durum var, damar sertliği var, şunu var, şunlar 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 yemeyeceksin diyor. Ondan sonra kişi depres, depresyona giriyor. Bayağı ciddi depresyondaydı. Böyle neden yani depresyona giren ne, durum nedir diye, tetikleyen nedir, başlatan etken nedir diye araştırdığımızda dedi ki ya ben ya bana bunca sene çalıştım, tam böyle rahat yiyeceğim diye düşünürken ben şimdi istediğimi yemeyeceksem niye yaşayayım ki dedi.
Hı.
Yani yemek yemeyi yaşam amacı gibi görmüş.
Hı. Evet.
Yani yemek, yani yemeğe yüklediği anlam çok farklı. E, yemeğe yüklediği anlam böyle olunca da yemek yemezsem yaşamanın bir anlamı yok bana diyor.
Evet. Evet.
E, kişi ve öyle olunca yemek yemeyi bir en yüksek değer olarak görüyor kişi. Yani yemek yemeyi yaşam amacı gibi görüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani yemek, yani bu böyle durumlarda onun elinden gittiği zaman da yaşam, yaşamın anlamı amacı kalmadı gibi benim için düşünüyor. Onun için yemek yemeye yüklenen anlamla çok yakından ilgili bu.
Hı hı.
Yani o yüzden yemek yemek şu anda hani Şey, Voltaire'in meşhur sözü var ya, sen yaşamak için mi yiyoruz, yemek için mi yaşıyoruz? Yani insanoğlu yemek için yaşarsa böyle oluyor.
Evet.
Ama yaşamak için yiyorsa, hayatta bir amacı varsa yemek sadece bu hayatındaki temel bir ihtiyaçtır.
Evet.
Onu karşılamak içindir. Yani yemeği yaşamın amacına, hayatın merkezine oturtursan, yani yemek yemek, işte yemek sofraları, eğlenceli yemekler, hadi gel yiyelim, hadi gel şunu yapalım, bunu yapalım.
Hı hı.
Böyle devamlı yemek yemeyi bir şey alarak, yani duygusal yatırım alanı haline getiriyor bu kişiler.
Ama bizde bizde kültürel olarak biraz bu var değil mi hocam?
Var.
Çocukken yemekle ödüllendirme, e, yetişkinlerde de işte uzun sofralar, sohbetler, kültürel olarak yemeği seviyor.
Aynen öyle. Ya ya.
Mutfak da zengin olunca bunun da etkisi var sanıyorum.
Ya.
Bununla baş etmek e, biraz zor olsa gerek.
Kesinlikle var. Ya obezite oranında dünyada birinci Amerika, ikinci Suudi Arabistan, üçüncü Türkiye obezitede.
Hı hı, hı hı, hı hı. Ama bu duygusal yemenin mesela o yemeğin lezzetiyle çok ilgisi yok değil mi?
Çok şey bu yani.
Yani farklı gıda seçimleri olduğunu söylediniz. İyi, olumlu duygularda farklı, olumsuz duygularda farklı. Bunu biraz açabilir misiniz?
Şimdi şu anda kişi e, <clears throat> olumsuz duygular olduğu zaman e, yemek e, yediği yemek şöyle, yani mesela öfkelendiğinde veya kendini baskı hissettiği zaman normalden daha fazla yemek tüketiyor insanoğlu.
Hmm, evet.
E, tüketiyor. Ve burada hatta Dünya Sağlık Örgütü'nün bir hastalık ve e, sağlık tanımı var. Yani bir iki sağlık tanımı var. Diyor ki sağlık diyor sadece hastalık ve sakatlığın olması değil, insanın fiziksel, zihinsel, sosyal yönden tam iyilik hali olması şeklinde tanımlanmıştır diyor. Yani kişi yani sadece fiziksel olarak iyi olmak yetmiyor. Zihinsel ve sosyal yönden de iyilik halinde olması gerekiyor. Eğer iyilik halinde olmazsa mesela tıkınırcasına yemek yeme atakları geliyor bu kişilerde. Gidiyor, yiyor, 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 yiyor.
Evet.
Neredeyse kusacak gibi yiyor. En sonunda da niye bu kadar yedim diyor. Kendini suçlu hissediyor. Gidiyor parmağıyla provoke edip kusuyor bu.
Hı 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 hı.
Mesela eski Roma'da da varmış bu. Eski Roma'da hamamlarda delikli ta- şeyler var, taş delikler var. Oraya şey kaz tüyü koyuyorlarmış.
Hı.
Yiyor yiyor, çok yiyince boğazına onu sokup kusturuyorlar, tekrar yiyorlar.
Oo, evet.
Yani aynı bu bizim şu anda bu has, anoreksiya bulimia dediğimizin şeyi, yani tıkınırcasını yeme tip bulimia yani.
Evet. Evet.
Yani bulimia aynı demek, o da haz odaklı yaşam felsefesinde oluyor bu.
Evet.
Haz, hada, hazzı yücelten haz odaklı yaşam felsefesinde yani anlam mutluluğu değil de haz mutluluğunu hedefleyen sistemlerde oluyor.
Evet.
Haz mutluluğunda ne vardır? Şunu yiyeyim mutlu olayım, bunu yapayım mutlu olayım, şunu gezeyim mutlu olayım, şunu, şu, şu kadar zengin olayım, ünlü olayım, mutlu olayım diye. Bu haz mutluluğu ama anlam mutluluğu varsa insan çok ya, yaşadığı sıradan şeylerde mutlu olabilir.
Hı hı.
Yani insan az bir şey yediği zaman e, vücudun ihtiyacı olan e, ortalama bir şey yiyebilir, hiç beden kitle endeksini bozmadan çok mutlu yaşayabilir. Yani yeme dürtüsünü kontrol edebilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani yaş, hayattaki varoluş amacı insanın devamlı yemek değil ki. Yani hayvanlara bakıyorsunuz mesela bir aslanlara, şeylere, yani <clears throat> üç dört saat avlanıyor, on beş saat yatıyor.
Evet.
Devamlı ya yiyor ya avlanıyor. Yani avlanıyor ya yatıyor. Onların genetik kodu öyle. Ama insan sadece yemek için olsa o zaman e, sadece yemek için e, diğer canlılarla ilgili ilkel seviyeye kendini düşür, kendimizi düşürmüş oluruz.
Hı hı. Evet.
Yani yiyerek mutlu olmayı yaşam felsefesi haline getirirsek. Yani diyelim mesela olumsuz duygular ne yapıyor? E, olum, yapılan araştırmalar olumsuz duygularda kişi daha çok şey böyle yani tatlı cinsi, dondurma, karbonhidrat, pasta gibi tatlı cinsi şeyler yiyor.
Hı hı. Hı hı.
Olumsuz duygular. Olumlu duygularda da pizza, biftek, güveç gibi şeyler yiyor daha çok.
Evet.
Yani
Peki, eee, bebeklikten itibaren aslında sağlıklı yeme davranışının gelişmesi gerekiyor. Bu nasıl yapılabilir? Eee, bebeklerimiz, çocuklarımıza bunu nasıl öğretebiliriz?
<clears throat> tabii çocuklar şu anda doğduklarında tabii yani, e, dünyada e, insan çocuğu diğer canlıların çocuklarına farklı olarak e, zihinsel olarak, nöropsikolojik olarak e, erken doğuyor, prematüre doğuyor. Yani birçok şeyi e, hayattan sonradan öğreniyor.
Evet.
Mesela bir ördek hemen yumurtadan çıkar çıkmaz yüzebilirken insan bir yaşında ayakta duruyor, on beş yaşında iyi kötüyü ayırt edebiliyor. Bu aradaki bütün öğrenmeleri çevreden öğreniyor.
Hı hı.
Yani, ta, yani ormanda kaybolan çocuklar var. Hangi hayvanın yanında büyüdüyse onun gibi davranıyorlar. elli altmış tane literatüre girmiş çocuk var böyle.
Hı hı.
Yani şimdi bu, bunlar bunun için söylüyorum. Yemeğiyle aynen çocuk yemek yemenin e, ile ilgili anne örneklik arıyor. Anne baba nasıl? Mesela evde devamlı hep akşam ne yenecek konuşuluyorsa, evde hep yemek tarifleri konuşuluyorsa, yahut da yemek yeme konusunda tabak eli, tabak arkasında, çocuğun arkasından elinde tabak anne devamlı koşturuyorsa, yedin yemedin çocukla anne arasında iletişim biçimi haline geldiyse o çocuk ileri ileride duygusal yani yemek yemeyi bir iletişim biçimi haline getirir.
Hı hı.
Yani ve obez olma ihtimali yüksektir ya da anoreksi olma ihtimali yüksektir. Yani yeme bozukluğu durumu ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Evet.
Ve yani bu yemek yemeye de aynı zamanda beyindeki ödül sistemi bozulduğu için yemek yemeye de bağımlılık türü olarak kabul eden şeyler var, araştırmalar da var. Aynı beyindeki dopamin, yani dopamin aşırı salgılanıyor yemek yeme esnasında.
Hı hı.
Dopamin de biliyorsun bu aşırı sarhoşluk duygusu veren beyin kimyasalıdır.
Mekanizma aynı.
Aşırı haz verir dopamin.
Evet. Evet.
Yemek yemede o salgılanıyor. Kişi onu salgılatmak için devamlı yiyor. Yani eğer hazzı hayatının merkezine almışsa bir kimse yemek yiyip yani aç yaşamaktansa erken yaşta tok ölürüm diyen insan tipini e, yüceltmiş oluyoruz. Yani çocuklukta bunun için yani çocukluk çağı anne baba evdeki kültür çocuğu etkiliyor.
Hı hı.
Yemek kültürü evde böyle yani yemeği yaşam amacı gibi yaşayan bir aile şeyi varsa dünyaya bir defa geldik, ne, niye yemeyelim tarzında düşünülüyorsa çocuk da buna göre şekilleniyor.
Hı hı.
Halbuki hayattaki <clears throat> amaç yani bir ailede yemek yemek bir şeydir. Ailede sosyalleşme, paylaşım açısından çok güzel bir şeydir, zaman dilimidir. Onu iyi değerlendirmek ama bunu sadece yani yemek konusunu hayatın merkezine alan bir e, ailede şey varsa yemek yememek, yani fiziksel görünüm ve değil, zayıf kilo aldın veya almadın, bu konular konuşuluyorsa bu sefer duygusal yemek kavramı çocuklarda mutlu olmak için yemek yemeye ihtiyaç hissediyor. Mesela bu yapay olarak da bazen oluyor.
Hı hı.
Mesela kişiye ilaç veriliyor, bazı ilaçların ciddi yan etkisi var, iştah açıyor. Yani kişinin hiç şeye ihtiyacı yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani vücudu kilosu iyi, gayet sağlıklı ama gece kalkıyor, yiyor, yirmi dört saat yiyor kişi.
Evet, evet.
Yani bu ilaçlar da yapabiliyor bunu bazı yani psikiyatri tedavisinde kullanılan ilaçlar. Onun için yani bazı durumlarda zayıf hastalarda da o yan etkisinden faydalanmak için de kullanılıyor. Ama iştahı kontrol etmek aslında bir nevi kişinin yeme dürtüsünü kontrol etmesi, hayatı kontrol etmesi gibidir. Yani bir kaynak yönetimidir yani iştah yemek yemeyi.
Hı hı.
En çok da kilo aldıran yemek yeme tipi öğün şeylerinde dışında yemek yeme.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ya hatta şöyle ilginç bir vaka rastladım. Mesela kola bağımlılığı olan bir çocuk. Babası bir şey, bir bürokrat diyor ki ya bu çocuğu ben koladan iki kilo kola içiyor günde. Düşünemiyor, iki kilo.
O! Evet.
Onunla buna vazgeçirmek için bir şey formül düşünüyor. Diyor ki sen kola bu bak, akşam şey yapıyor bak bir, bir bardağa kola koyuyor, bir bardağa su koyuyor. Temiz su.
Hı hı.
İçine birer parça et koyuyor ikisine de.
Hı hı.
Sabah bakalım diyor. Sabah kalkıp bakıyorlar ki yani suyun içinde olan et gayet güzel duruyor. Kolanın içinde olan et sümüksü bir hale gelmiş.
Evet.
Bak görüyorsunuz kola işte, ilginç sonu bitireyim isterseniz.
Peki.
En son diyor ki çocuğa bak kola bir eti böyle yapıyor.
Evet, lütfen.
Bu kola böyle zararlı diyor. Çocuk ne yapmış biliyor musun ondan sonra biliyor musunuz? Demiş artık çocuk et yememeye başlamış. Kolayı terk etmeyi.
O!
Ya düşün, bağımlılık olmuş işte.
İlginç. Evet. Evet. Peki bu tedavi edilebiliyor mu?
Ediliyor tabii. Yani kişi istiyorsa, bunun farkına vardıysa yüzde elli bir kere tedavisi var. Yüzde elli farkına vardıysa. Yani çünkü zarar algısı çalışıyoruz biz bu kişilere.
Hı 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 hı.
Ya arkadaş sen böyle devam edersen neler kazanacak, kaybedeceksin hayatına, sağlığını, hayatını, ilişkilerini. Bir de sonuç bilinci. Yani böyle devam edersen bunun sonucunda üç sene sonra ne olacak, beş sene sonra ne olacak? Günümüzün maalesef modern yaşam bize şunu öğretiyor. Anı yaşa, mutlu ol. Başkalarını boş ver. Hayat senin, canın ne istiyorsa yap. Zincirleri kır, duvarları yık, istediğini ye tarzında diyen bir kültürel emperyalizm global olarak bütün dünya insanlığı etkiliyor. Yani tüketim ekonomisi olarak bunu bilerek yapıyorlar. Yani şu anda tüketim çarklarını hızlandırmak için, yani kazan tüket çarkını hızlandırmak için daha çok insan vergi versin, daha çok insan e, satın alsın diye maalesef yani bunu yaparak bu modernizm onun için bir modernizmin komplikasyonlarından birisidir obezite ve duygusal açlık diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Yani yoksa normalde bir insanda, sağlıklı bir insan e, psikolojik dürtülerini, arzularını kontrol etmeyi, yani araba kullanmayı öğrenmek gibi nerede kullanacak, nerede hızlanacak, yemek yemeyi de öğrenmesi gerekiyor. Bunu çocuklara da öğretmek gerekiyor. Ama anne babanın e, hal e, davranışları çocuğa etki ediyor, sözleri değil.
Hı hı.
Yani davranışlar ve tavırlar bulaşıcıdır. Hiç sosyal lüzum yok. Çocuk hemen onu modelleme yapar, örnek alır.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz, estağfurullah.
Bize aktardıklarınız için iyi günler diliyoruz size.
İyi çalışmalar, estağfurullah. İyi yayınlar rica ederim. Estağfurullah. Hoşça kalın.
Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan konuğumuz.